Ben neden Almanya'ya gidemiyorum? Hemen anlatayım dostum neden gidemediğini ve gidenlerin nasıl gittiğini. bir. Öncelikle bugüne kadar çalışmışsın ama sigortasız çalışmışsın. Bir sigorta dökümün yok. Bu en büyük problemlerden bir tanesi. Ya da sigorta dökümün yaptığın işle alakalı değil. Adam, örnek veriyorum, mühendis olarak çalışmış, beden işçisi olarak girmişler. Kepçe operatörü olarak çalışmış, beden işçisi olarak girilmiş sigortasına. Bu da sorun teşkil ediyor. Gidememenizin sebeplerinden bir tanesi bu. Bir diğeri dil bilmiyorsun dostum. O yüzden gidemiyorsun. Dil bilsen sigorta kısmını tolere edebiliyorsun. Ama dil bilmen lazım. Resmiyette dil kaldırıldı mı? Evet, kaldırıldı. Hocam hani dil istenmiyordu? Ya istenmiyor. Yani yasal olarak istenmiyor. Ama eğer sigorta dökümün yoksa dil şartı var. Ama yapılacak işle ilgili işveren dil istiyorsa yine dil şartı var. Eğer işveren dil istemezse iş sözleşmene de bu arkadaşın dile ihtiyacı yok. Dil bilmeden de benim yanımda çalışabilir. Dil bilmesine gerek yok benimle yapacağı iş derse o zaman dile zaten gerek kalmıyor. Ama hem sigorta dökümün yok hem dil bilmiyorsun. Sonra dönüp diyorsun ki hocam herkes nasıl gidiyor, şu nasıl gitti, bu nasıl gitti. O gün bir tane arkadaş yazdı bana. Hocam dedi işte ben gidebilir miyim? Attı evraklarını, baktım öğretmenlik mezunu. Öğretmenlik korunan mesleklerden. Yani B bir Almanca biliyor olması lazım. Yasal olarak gidebilmesi için, denklik için vesaire. Dedim ki yani dil bilmeniz lazım. E benim dedi üst komşum dedi gitti. Dil bilmiyordu. Tamam. Üst komşunuzun mesleği ne dedim? Otokaportacı dedi. Ya o gider. Kaportacı gider. Oto tamirci gider. Boyacı gider. Bu arkadaşlar dil bilmeden giderler. Eğer mesleklerini kanıtlayacak bir diplomaya, kalfalık ustalık belgesine sahipseler, sigorta dökümleri de onun üstünden yatmışsa giderler. Hocam ben örnek veriyorum şu fakülteden mezunum, lisans mezunuyum, yüksek lisans mezunuyum, ön lisans mezunuyum. Ama X firmasında başka bir iş buldum. Gidebilir miyim? Gidebilirsin. O işle ilgili bir sertifikan varsa, sigorta dökümün onun üstünden yatmışsa, sen örnek veriyorum yine sallayayım şimdi. Ne mezunusun? Fizyoterapistsin. Salladım şu an. Evet ama sigorta dökümün senin lojistik üzerinden yapmış. Lojistik firmasında çalışmışsın ki Türkiye'deki en temel problemlerden bir tanesi de bu zaten. Kimse eğitimini aldığı işi yapmıyor. Herkes başka bir iş yapıyor. Yani doktoru da başka iş yapıyor, avukatı da başka iş yapıyor, mühendis de başka iş yapıyor. Yapıyor da yapıyor. Yani adam dört yıl üniversite okumuş, gitmiş otokaportacıda çalışıyor. Yani Türkiye'nin en büyük temel problemlerinden bir tanesi bu. Hem eğitimini aldığımız işi yapmıyoruz, hem de yaptığımız işte sigortamız doğru düzgün yatırılmıyor. Ya hiç yatırılmıyor. Adam on beş yıldır çalışmış, bir senelik sigortası yok. Ya da Sigortası farklı gösterilmiş. Farklı bir alanda sigorta yapılmış. Çok önemsenmediği için muhasebeci girmiş. Beden işçisi, beden işçisi, beden işçisi. Ya adam kepçe operatörü. Bununla ilgili belgeleri var. on beş yıldır bu işi yapıyor. Ehliyeti vesairesi var. Sen o adamı beden işçisi olarak giremezsin. Girmemelisin daha doğrusu. Girilmişse de bu sizin Almanya'ya gidiş sürecinizle ilgili sıkıntı yaratıyor. O yüzden problem yaşıyorsunuz. O yüzden gidemiyorsunuz. Bakın benden size bir tavsiye. Almanya'ya mı gitmek istiyorsunuz? Yapmanız gereken ilk şeyi söylüyorum. En önemlisi dil öğrenin. Dil o kapının anahtarı. Eğer dil bilirseniz diğer prosedürler atlatılabiliyor. Onların üstünden geçilebiliyor. Dil bileceksiniz. Eğer dil bilirseniz bu iş çok kolay arkadaşlar. Diğer türlü biraz zor. Evet, yasal olarak dil kaldırıldı. Denklik. Hocam denklik kaldırıldı mı? Kaldırıldı. Evet. Ama denklik şöyle kaldırıldı. Denkliği artık beklemek zorunda değilsiniz. Normalde denklik zaten alacaksınız. Aldı, yaptığınız işin, yapabildiğiniz için aldığınız eğitimi kanıtlayabilmeniz bir denklik almanıza gerek var. Ama bu denklik süreci uzun sürdüğü için Alman hükümeti dedi ki tamam dedi. Kişi denkliği beklemesin. Denklik başvurusunu yapsın. Başvuru sorgu numarasıyla birlikte konsolosluğa başvursun. Almanya'ya gelsin. Almanya'da bu süreci takip eder. Kimler edemez? Sağlık sektöründekiler yapamaz. Denkliği bekleyecek. Kimler edemez? Öğretmenler. Kimler edemez? Hukukçular. Bunlar korunan mesleklerden. Hiç, en doğrusu da bu zaten. Yani adamlar işlerini doğru yapıyorlar aslında ve biz bu yüzden sitem ediyoruz. Ya da kişi bana diyor ki hocam beni niye göndermiyorsun? Ben seni göndermiyorum. Ya da gönderen kişi ben değilim. Sen gidiyorsun. Almanya konsolosluğundan geçecek olan kişi sen ve senin evrakların, senin eğitimin. Yani ben seni gönderemem. Bir başka konuya daha değineceğim. Bir sisteme üye oldum. O sistem üzerinden görüşmelerimi yapacağım dedim. Bununla ilgili olumlu dönüşler de aldım. Olumsuz dönüşler de aldım. Neden öyle bir şey yaptım onu da anlatayım size kısaca, sonra da videoyu bitireyim. Arkadaşlar gelen mesajları görseniz oturup ağlarsınız. Yani adam benden karı istedi ya yani. Hocam bana karı ayarlar mısın Almanya'da? Fark etmez diyor, çoluğu var, çocuğu var, yaşı var vesaire. Ben bu tarz mesajlarla muhatap olmak istemiyorum. Onca mesajın arasında yani gidebilecek insanların onlara vakit ayıracakken bu tarz saçma sapan mesajlara zaman ayırmak istemiyorum. Oraya yapılacak cüzi bir ödemeyi yapacak kişi, bu adam oraya ödeme yapmaz işte bunu sormak için, anlatabiliyor muyum? Ki iki euro falan da ödeme yani. Bu adam oraya ödemeyi yapmaz. Bana karı bulur musun? Zaten yapıyorsa aklına şaşarım ben artık. Buna benzer bir sürü saçma sapan mesajlar geliyor. Aklınız hayaliniz beni kaçak gönder diyen var. Ben seni kaçak nasıl göndereyim?
O mesajlarla muhatap olmamak için öyle bir sistem oturttum ve yavaş yavaş o sistem üzerinden cevap vermeye, o sistem üzerinden birebir görüntülü görüşme yapmaya da başlayacağım. Bunun sebebi de bu. Hatta şeyi de dedim. Yani kaydınızı alayım, gerekirse ücretinizi iade ederim, problem değil. Ama gerçekten gitmek isteyen, gerçekten bu işe niyeti olan, gerçekten bu işin peşine koşturan ve o niyetle hareket eden, gidebilecek kapasitedeki kişilerle zaman ayırmak istiyorum. Günde üç yüz tane, dört yüz tane mesaja cevap ver. Daha doğrusu mesaj gelsin. Bunlardan gidebilecek kişi sayısı on, on beş, yirmi. Ben direkt on beş yirmi kişiyle muhatap olayım. Hem benim zamanım boşa gitmesin. <clears throat> Hem diğer kişilere daha çok zaman ayırayım. Hem evime zaman ayırayım. Yani düşünsenize sabah sekiz gece dört mesajlaşan biri var evde. Bu da rahatsız edici açıkçası. Yani kendi kişisel, e, hayatımla da ilgili bir problem benim için. Kimseyi cevapsız bırakmak istemiyorum. Adam mesaj atıyor, bir saat geç cevap ver. Orada ya baksana hey hı diye yazıyor böyle değişik değişik zaten. Onları direkt engelliyorum artık. Yani bu yüzden böyle bir sistem açtım. İşi ticarete dökmüşsün diyor bana. Yani aslında temel amacım o değil ama eğer öyle düşünmek istiyorsan öyle düşünebilirsin. Yani eğer senin düşüncende ben bu işi ticarete döktüğüm algısı varsa o da senin bakış açın ki işin temelinde zaten ticaret var. Kimse babasının hayrına çalışmıyor. Ben de babamın hayrına çalışmıyorum. Bu işi para kazanmak için yapıyorum. Evime ekmek götürebilmek için yapıyorum. O şekilde. Ee, onu dedim anlatayım, buradan açıklayayım. Sonrasında yanlış anlaşılıyor birçok şey. Bugünlük bu kadar. Niye gidemiyorum? Bu sebeplerden dolayı gidemiyorsun. Gidebilir misin? Tabii ki de gidebilirsin. Ee, eğitimini aldığın iş dışında başka iş yapabilir misin? Tabii ki de yapabilirsin. Başka sorunuz varsa yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Ee, bundan sonraki süreçte de o kurduğum sistem üzerinden Almanya ile ilgili farklı videolar, farklı paylaşımlar yapacağım. Üye olmanız durumunda da oradan o videolara erişim sağlayabileceksiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.